Ezgilerimize, misafirlerimize.
Türkiye'ye gelen, buraya gelen ilk ki Türkiye'den güzel
Ama bak bu yana. Ben bakıyorum bak. Ha, bir daha diye. Bakıyorum ben.
Yağ getirin bu.
Şöyle yapalım.
Hangi kanalda izleyeceğiz onu biz?
Tepsi getirin hadi. Ağzı getirin.
Her yerde çıkıyormuş. Onun özel kanalda çıkıyor. Yok. Çek.
Kameraya bakmayın.
Getirin. Bu. Aa, ne bu? Çek ben.
Gelen misafirlerimize ikramlıklarımız bunlar, bükmelerimiz. Buyurun, herkese afiyet olsun.
Şuhut, Çakırözü bükme ediyoruz. O- otuz köyden gelenler, vilayetlerden gelenler, İzmir, Aydın hep yemek bir şey ikram edeceğiz. Ay- ay- ayranına yiyecekler. kırk beş kişi işçi çalışıyoruz şurada. Yiyişlerimiz çok büyük. Patates, mercimek, e, kaşar peynir, ne var daha? Kıymamız, hirişemiz var. Gelen misafirlerimize afiyet, şeker olsun. Askerlerimize, polislerimize bela kaza görmesinler.
Köyümüze, Çakırözü köyümüze bükme yapıyoruz. Misafirlerimize yürüyüşe. Bütün hepsine kolay gelsin. Arkadaşlarımıza ellerine kollarına sağlık.
Çakırözü köyünde askerlerimize, polisimize, bütün hep Türkiye'ye bükme yapıyoruz. Çakırözü köyünde Zafer yoluna. Buyurun gelin.
Muhtarın da yengesi.
Ben de muhtarın yengesiyim. Allah rızası için yapıyoruz devletimize, milletimize.
Peki sabah kaçta başladınız bükme yapmaya?
Sabah ezanı okundu yarım saati bilmiyorsun yavrum. Sabah ezanı okundu, geldik caminin altına.
Toplam kaç kişi bu işte çalışıyorsunuz gönüllü olarak?
Gönüller kırk beş.
Fırıncılarla elli.
Ha,
Fırıncılarla elli kişi.
fırıncılar elli kişi.
Gönülen yapıyorsunuz değil mi bu işi?
Gönülle tabii gönülle. Atatürk geçmiş buradan. Nasıl gönülle yapmayalım biz?